Evet arkadaşlar, bugün bizim sınıfta V S M'e devam ediyoruz.
Ya Emrah mı yazmış? Emrah mı Elif kim yazmış?
Neyse dur. L C S Y B C tamam. Hazır. Hazır. Ben Dark Power. Heh, tamam arkadaşlar. Ee, video küpü nerede lan? Bir saniye maç başladı.
Ne?
Sarslar. Harbi lan. Bunlar, bunlarda bir gönderme var. Biz sizi iki kişi yeneriz demeye çalışıyorlar. O kadar akıllı mısınız lan siz? E, gol yedik bu arada. Vur lan herif, vur, vur. Bir vuruş. Ağır. Bu sefer alın lan topu. Mert hadi Mert.
Sen nesin?
Mert. Ben şu para atan veredim. Koş herif, koş koş koş, bu gol daha atmasın. Emre çok iyi oynuyor. Vur vur, saklanma, vur. Bu ne işe yarıyor be birader? Mayın düşüyormuş, öğrenmiş oldum. Ben söküm yapacağım.
Bak komşum.
Dur şuraya bir tane koyacağım. Söküm yapacağım. Duvarları söktüm. Şu paracının gol atmasına izin verme. Çok güçlü. Vur. Oğlum lan. Belanı durdurun. Belalı çocuk. Oğlum bir ton param var la benim. Zenginlikten kıvırıyorum la ben. Oğlum L C S M C.
Emre.
Ben değil.
Ah.
Oh be. Bir gol sonunda. At! At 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 az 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 az. Kafa attı lan. Bu arada o kafa seni korudu he. O kafa olmasa yine ölüyordun da o kafa yine de korudu seni az bir şey. Oğlum at şu golü, ölmesin. Oh yeah. Ama şimdi iki kişiydiniz. İki kişi iyi
Ben de şey oynayayım mı? Benim kutum sıfır seviye.
kişi oynadı. Nasıl?
En çok kupa. Hmm, üç kalbim olmuş.
Hazırım ben. Bir saniye.
Dur ne oynayayım?
Şu an orada iyi iyi.
Ya bu iyi ya.
Neden sen hazır değilsin? Herkes hazırım dedi.
Ben de hazırım, tamam. <laughs> Şeyini ayarlıyordum da karakterin yıldız gücünü falan. Hazır mısın?
Hazırım.
Ataksif girişimler. Oradan çıktı bedelli. A K P'de ataş be. Ataş be. Ataş be. Hemen bu arada ulti attı. Ördük. Oğlum sen kimsin lan? Vur. Ördü ördü.
Öldürdüm ben.
Ben mayın döşeyeceğim.
Hayır, gol atacak Şay.
Mayın döşedim.
Şay gol attı.
Döşedim. Atamaz. Atamaz. Atabilirmiş.
Top bende.
Gel gel gel. Şu an adamlar tek kişi. Ya yine sayıları çoğaldı ya. Hayır.
Bir topu atsın benim yerime.
Elif gol atacaklar. Koş koş.
Doğdum.
Ya pis. Aa. Ya ben Poco'yla mı gitsem lan acaba? Öldün sen de hemen. Ay, ay.
Ne yapıyor?
Ama ben, ben de öldüm ya. Dark Power çok iyi oynuyor. Hem ulan. Al lan bunu. Mayın düşelim lan bacınıza. Dedenize fark etmeksizin. Gel. Gel lan buraya. Duvarınızı söktüm lan. Oğlum daha ne yapayım, adamlarda duvar kalmadı, söktüm.
Ama topu gol atacak ya. Tayyip koyu.
Ay çok iyi oynadılar ya. Dur karakter değiştir karakter. Jesse iyi. Benim değiştirmem lazım.
Hı hı. En güçlü El Primo.
Ama El Primo'nun menzili çok kısa. Ne olsa
Frank ikinci.
Jackie o. Jackie çok iyi bunda. Hadi bakalım. Bunların takım yine aynı. Biz değiştirmişiz. Aga şuraya bir totem. Elif bak, bir içerinin içinde bir totem var. O totemden ultini doldurabiliyorsun. Savaşmadan doldu dolmaz.
Baby.
Oğlum ya nasıl? Eli benim şeyimin içinde dur diyecektim. Şeyim kırıldı ya. Hızlı orta doldurma şeyim. <laughs> Ya nasıl ya?
Ben öldüm dedim. Sen öldün. Benim olduğumu gördün mü? Bak ne oldu?
He, blok olmuşsun. Heh, tamam.
Ne yaptı ya? Tek hesap yaşma. Of ya. Tek hesap yaşma istemiyorum. Ne olsun?
Tek hesaplaşma adaletli. Hadi. Hazırım de.
Nerede?
Bu oyun ben hala.
Ben de yaşar.
Blok musun?
Bu yokum.
Tamam. Hadi be.
Senin gördüğünü benim gördüğümü
Tamam. Hadi bakalım. Tamam. Güzel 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 güzel. Diyecektim kim kime dumdumaymış lan. Neresi güzel lan bunun? Eli içeri gir. <laughs> Komik olan o şey o değil bu arada. Komik bir şey gördüm ben. Burada dursam ultim dolmuyor değil mi? Ya benim taktiğim ya. Sakin sakin ultimi kasacağım burada. Ama ayıp oluyor ya. Ayıp oluyor. Çok ayıp hatta. Gördüm ki. Lan ayıp ya. Oğlum var ya şimdi bir şey olacağım. Yamultacağım sizi.
Ben varsayıyordum da.
Bir yamultacağım sizi ben.
Ben yani yetmiyor.
Neyin yetmiyor?
Cidden animasyon gelmiş çok istiyor.
Yani.
Ama kırk dokuz tane yetmiyor. Bence yüz elmas var.
Peki. yüz mü? Bu kaç istiyor? Hayır, yüz yedi, yüz kırk dokuz.
Tek hesaplaşma istemiyorum.
Arkadaşlar bu arada sizinle pek konuşmuyorum, kusura bakmayın. İyi biz takım olalım, tamam mı? Oyun başına direkt arkaya kaç. Adamların içine girme.
Ne olayım bunda ne? Abi bunda ne?
Tek hesaplaşmada. <laughs> Bir saniye arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar Edgar'ın da aslında hasarı iyi. Şuradan kalkan bir de can. Hazır. Hazır. Ne yazıyorlar lan? Elif hazırım de. Hazırım de, hazırım de. Birini attılar lan. Elif hadi hazırım de.
Ben hazırım.
Ha tamam, şimdi oldun hazır.
Yo ben zaten hazırım.
Arkaya kaç, arkaya kaç, arkaya kaç. Gördüm seni, gel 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 gel. Gel. Bak buradayım, burada. <laughs>
Beni biri kovalıyor.
O benim lan. Gel gel arkaya doğru gel. Ben kutu kıracağım. Sakın ölme. Neredesin sen?
Arkada kutu koyuyorum.
Tamam ben de kutu toplayayım. Şöyle kendimi bir kastırayım.
Gördüm seni, bak buradayım.
Heh merhaba. Sakın yanlışlıkla vurayım deme. Şöyle sen çünkü.
Önce yanlışlıkla kutu kırıyorum.
Tamam dikkatli ol. Birini gör. Oh, vatan haini, vatan haini. Adam pustu. <laughs> Pustu adam, pustu adam.
Öldün mü?
Ölmedim, ölmedim. Aa, Emo'ya bak sen Emo'ya. Nerede lan vatan haini Emo? Gel lan buraya. Vatan haini. Hayır ya, öldüm ya. Tek gidelim. Tek dedim onu.
Ben de oradan izlemedi seni izleyeyim. Çık.
Aha bu kim? Merto, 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 Merto.
İzle.
Seni yazıyorum şu an. Yukarıda göz çıktı mı? Önce dikkatli ol.
Lan pustu ya. Ya vatan haini ya. Arkaladı ya.
Ben o telefonda neyim? Ben o telefonda neyim? Benim şeyim var mı bu?
O benim lan. Edgar'la oynuyordum da öldüm. Arkadaşlar. Biraz erken ölüyorum ya. Biraz fazla erken ölüyorum hatta. Benim şu sağdan bir şeyle girmem lazım.
Buradan saymış seçebilirsin.
Maç bitti mi?
Bak benim cinim de var. Aa, cinin kostümü varmış. Olsun. Oy cinin saçına baksana.
Oynayacak mı Ceniyle?
Çık.
Sen çekersin ben döverim. Ben yakın dövüşçüyüm ya.
Ama onun için takım almamız lazım.
Ay boş ver. Sen çekersin ben döverim işte. Hazırım da derin.
Kızım.
Bu video burada bitsin.